Ay delireceğim ya, yok çocuk. Ha geldi.
Ay, gel hele. Ha. Ne oldu oğlum?
Ali, haber var mı?
Her bir yere baktınız mı oğlum?
Bütün sokaklara baktık.
Bizim çocuklar da çiftliği aramışlar. Şimdi gene konuştum. Gene her yere bakacaklarmış.
Ay, Derya da kayıp.
Öyle mi kızım?
Her yere baktım, herkese sordum ama hiç haber yok.
Hay Allah.
Karakola gidelim Ali.
Haber verdim baba, gittim.
Ha vallahi komiserim, üç çocuk. Kızdan olan bindi ama şişman olan binmedi.
yirmi kırktan elli kırk beşe.
beş bin kırk beş dinlemede.
Amirim haremdeyim. Üç çocuk gelmiş. İkisi Urfa otobüsüne binmiş. Eşkaller uyuyor.
Tamam. Otobüsün mıntıkasını belirleyin. Haber bekliyorum.
Anlaşıldı, tamam.
Komiseri buldunuz mu?
Komiserim, iyi bir haber ver diye.
Bulduk.
Ah, çok şükür.
Derya peki? Benim kızım da kayıp.
İkisini de bulduk galiba.
Galiba ne demek amirim?
Nerede?
Otobüste.
Ne? Belediye otobüsünde mi?
Yo, Urfa otobüsünde.
Ne? Aa, bak hele.
Arkadaşlar otobüsün yerini tespit ediyorlar.
E tamam o zaman gidelim, oyalanmayalım ya.
Tamam, bizi takip edin.
Hadi bakalım.
Başak, gel sen bizimle.
Aramadınız mı otobüsün şoförünü? Sağa çek bekle demediniz mi?
İyi tamam da yani ayrılmak istemiyorlarsa Urfa'ya mı kaçılır? Ben anlamadım ki.
Keşke Derya'ya taşınacağımızı hemen söylemeseydim.
Neyse canım, artık yapacak bir şey yok. Yani sonuçta bizim oğlanın kafasından çıkmış belli, Derya'ya da boşuna kızma. Sen niye gülüyorsun? Ne? Söyle biz de bilelim, gülelim.
Yani şimdi benim ajan kız mı kaçırdı? Allah'tan zamanında yetiştik de.
O galiba.
Hayvan oğlu hayvan.
Ne ettim ki şimdi ben ağam?
Lafa bak. Kime küfredeydim ya?
Bas gaza bas.
Torunumu kaçırmak ne demekmiş göreceksin.
Canım adamın ne suçu var Allah sen?
Olsun olsun.
Otobüs sağa çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Yine ne oldu? Hayırdır inşallah ya.
Ne yaptım ki ben?
Ne demek ne yaptım anneciğim? Daha ne yapacaksın? Kız kaçırmak ne demek oğlum? Gülme sen. Hayret bir şey. Biz buraya gelene kadar ne çektik biliyor musun? Kaçırdılar mı, götürdüler mi? Ne yaptılar, ne geldi başlarına? Oğlum niye yapıyorsun böyle? Ölüp ölüp dirildik ya. Yapma ne olur, gözünü seveyim artık.
Hiç bana bakma ajan, anan haklı bu sefer.
İstersen Urfa'ya taşınalım kızım. Ha? Binelim şu otobüse gidelim. Benim için fark etmez yani.
Özür dilerim.
Özür dilemelisin ama özür dilemen hiçbir şeyi değiştirmez. Nasıl güveneceğim ben bundan sonra sana? Hani birbirimizden hiçbir şey saklamayacaktık?
Canım onlar da anladılar kabahatlerini. Varmayın üstlerine. Yapmazlar bir daha.
Hadi artık gidelim. Yeter. Sersefil oldu sokaklarda hadi.
Yürü, daha bitmedi, yürü.
Hiç mi aklına gelmez kardeşim bunların anası babası nerede diye sormak?
Amirim, e, eğer bizim yapacağımız bir şey yoksa gidebilir miyiz?
Aslında ifade falan almak lazım ama çocuk zaten hasta. Yormayalım.
Sağ olun. Ya sizi de yine uğraştırdık, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Peki ne yapsaydı Mehmetcan?
Ay ne bileyim ne yapsaydı kızım. Ama seni alıp iki günlük yola kaçırmak ne demek?
O beni kaçırmadı. Ben kendi isteğimle gittim.
Peki giderken benim ne hale düşeceğim, ne kadar üzüleceğim geldi mi aklına?
Peki sen taşınmaya karar verince benim ne kadar üzüleceğim geldi mi aklına?
Kuzum.
Lan oğlum canınız bir yere gitmek istiyorsa söylerseniz nereye gitmek istiyorsa oraya götürürüz biz sizi.
Aynen öyle oğlum. Yani artık şöyle izinsiz, habersiz yapma ne olur.
Merak ettiğinizi biliyorum.
Evet, çok merak ettik.
Çok merak ettiniz. Tamam. Ama ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Lan ajan daha ne yapacaksın?
Ben hasta mıyım? Hastayım. Benim için elinizden geleni yaptığınızı biliyorum. Ama yine de her şey olabilir değil mi?
O nasıl söz ya? Söylenir mi öyle şey? Allah Allah.
Belki iyileşeceğim.
Ne demek belki oğlum? Belki ne demek?
Belki iyileşmeyeceğim. Ne kadar yaşayacağım belli değil.
Mehmetcan, anneciğim söyleme böyle şeyler. Niye böyle şeyler söylüyorsun bir tanem?
Ben sadece kalan zamanımda Derya yanımda olmasını istedim.
O yüzden mi aldın kızı Urfa'ya kaçırmaya kalktın?
Başka bir yer gelmedi ki aklıma. Ben ne yapayım? Sadece biz birbirimizi çok sevdiğimizi göstermek istedim. Ayrılmak istemediğimizi görünce belki Başak ablayla konuşursunuz taşınma dersiniz diye. Ben kötü bir şey yapmak istemedim ki.
Affedersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.